Bu sabah itibariyle beş, üç, dört kamyon, bir kamyonet olarak deprem bölgesine Çanakkale halkının yapmış olduğu bağışları, özellikle de giyim, battaniye ve kısmen de yiyecek olmak üzere, dayanıklı yiyecekler olmak üzere kamyonlarımızı yükledik. Onları şimdi yola çıkarıyoruz. Dünden itibaren yoğun bir biçimde hem bağış geldi hem bağışların tasnif edilmesini Çanakkale gönüllüler yaptılar. Bağış yapanlara öncelikle teşekkür ediyorum ve yine bekliyoruz tabii, yine devam ediyor. Bağışlar tamamlanmış değil. Yine yeni kamyonlarla da mutlaka sevkiyat yapılacaktır. Şimdi bir konvoy halinde çıkarıyoruz çünkü yollar biraz riskli, kar var, trafik meselesi var, güvenlik meselesi var yollarda. Çünkü yollarda da bozulmalar varmış. Oraya giden arkadaşlar onlar haber verdi. Bizim itfaiyemiz gitmişti dün biliyorsunuz. E, Ayrıca bir kamyon ve bir <clears throat> e, J C B yolladık. E, Daha sonra başka teknik heyet yolladık. Şimdi de malzemeleri yolluyoruz. E, Gerçekten büyük sıkıntı çünkü orada hayat durmuş durumda. Yani sağ kalanlar bile orada kalamıyor. Ama en azından mevcut orada olan insanlara, daha doğrusu da